Joshua beat the battle of Jericho, Jericho, Jericho.
Joshua beat the battle of Jericho, and the walls come tumbling down.
Merhaba arkadaşlar, Organize Gençler bu hafta Hacettepe Üniversitesi'nde. Hacettepe Üniversitesi bugün bir etkinlik düzenliyor ve merdivenleri boyamaya başladılar şu anda. Ee, bir sürü topluluğun da katılımcısı olduğu bir etkinlik bu. Şu anda yanımızda Kadın Çalışmaları Topluluğundan Atifet ve e, Zeynep Hazal var. Doğru söyledim değil mi? <laughs> E, arkadaşlar bu etkinlik nasıl bir fikir çerçevesinde oluştu?
Ee, şöyle ki biz bu etkinliği daha önce iki sene önce gerçekleştirmiştik. Merdivenlerimizi boyayarak kampüsümüzü renklendirmeye çalışmıştık. Ee, şimdi etkinliğimizi tekrarlayarak e, dayanışmamızı arttırmak, baharın gelişiyle beraber okulu renklendirmeye ve bir şekilde e, bir arada olmaya çalışıyoruz. Birçok topluluğun da katılımıyla gerçekleşti bu etkinliğimiz. Bu şekilde.
Ee, peki bu e, etkinliğiniz hani Soma'nın da yıl dönümüne denk gelmesi e, düşüncesiyle e, orada kaybettiğimiz madencilerin de ismini yazma gibi bir şey düzenlemişsiniz.
Madencinin ismi yazılacak. Rektörlükten de izin alındı. Sanırım merdiven boyama etkinliğinden sonra o tarafa geçilecek. Hem eee, dünün anması hem de olaylara bir şekilde bizim de var olduğumuzu, aktif olduğumuzu göstermek adına hem eee, kaybeden madencilere, kaybedilen, yitirilen madencileri anmak adına hem de eee, anının yaşatı- yaşatılması adına böyle bir karar aldık. Altı toplulukla birlikte zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir etkinlik olacak. Bunları yapacağız.
Peki bir şey daha soracağım. Hacettepe e, zaten sürekli e, bir Mayıs'lara kendi kortejiyle, Hacettepe Üniversitesi kortejiyle katılan bir üniversite. E, bu sene de yine aynı şekilde bütün topluluklar Hacettepe Üniversitesi kortejiyle beraber yürüdüler. E, bu etkinlik ortamları sürekli siz topluluklar arası e, devam ediyor. Yani bir Mayıs'a bu şekilde katıldınız, şimdi merdiven boyama etkinliği yapıyorsunuz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eee, bundan öncesinde, eee, pek fazla bu şekilde iletişime geçilmiyordu. Topluluklar genelde kendi çerçevesinde, kendi arkadaşları bünyesinde, üyeleri dahilinde etkinlikleri düzenliyorlardı. Eee, tartışma ortamı açılmaya başladıkça, insanlar birbiriyle etkileşime geçmeye başladıkça bu tarz etkinlikler de artmaya başladı. Yani bir Mayıs'ta bunun en güzel örneklerinden biri. O bir Mayıs'ta, eee, Hacettepe Biat Etmez pankartı aldı, adı altında, eee, bütün topluluklar yine şimdi birazdan merdiven boyama etkinliğine dahil olan topluluklar hep beraber bir Mayıs'a dahil olmuştuk. Ve, eee, çok güzel bir dayanışmaydı. Bunun yapılması gerekli çünkü, eee, Birlikten topluluğa doğru kayınca, bütün topluluklar bir arada olunca dayanışmanın da en güzel temsillerinden biri oluyor ve diğer insanlar da ne oluyor? Bir farkındalık yaratıyorsunuz üniversitede. Yani bir çalışmadan, kadın çalışmaları topluluğuyla Alevi çalışmaları, yani Alevi danış-, dayanışma topluluğu bir araya geliyor. L G B T queer, e, da, topluluğu bir araya geliyor. Bütün topluluklar bir araya geliyor ve bunların bir araya geliş nedeni ne? İnsanlarda bu merak uyandırıyor. Bizim de aslında istediğimiz şey bu yani. Hani ne yapıyor bunlar? Ne işleri var orada? bir Mayıs'ta bunun en güzel örneklerinden biriydi. Hep beraber çıktık orada. Ee, güzel güzel işçi kardeşlerimizle birlikte, ar-, öğrenci arkadaşlarla birlikte bir Mayıs'ı kutladık. Ve ben bir noktaya daha dikkat çekme, çekmek istiyorum. En güzel yanlarından bir tarafı da sadece Hacettepe'de yoktu mesela. Bir pankart var, bir fotoğraf var. Hacettepe, ODTÜ, Ankara. Üçü yan yana pankart açıyor ve üniversite dayanışması da çıkıyor bu noktadan sonra. Siz birliği, e, birliği gösterdikçe insanlar size daha da yakınlaşıyor. Güzel bir etkinlik oldu. Böyle bir şeydi.
Teşekkürler. Size değerlendirmek ister misiniz?
Eee, şöyle söyleyebilirim. Biz zaten bir Mayıs öncesinde de, eee, bir Mayıs, bir Mayıs sonrasında da birçok etkinlik düzenledik topluluklarla beraber. Yaşam alanımızı temizlemek adına burada işçilerle dayanışarak, eee, çimenlerimizi temizledik. Burada izmaritlerimizi topladık, çöplerimizi toparladık. Şimdi merdiven boyuyoruz. Önümüzdeki haftalarda birçok etkinliğimiz var. Biz bir şekilde kampüs hayatını öğrenci dayanışması adı altında daha da, eee, renklendirerek güçlendirmek istiyoruz. Çünkü, eee, biz öğrencilerin buna gerçekten ihtiyacı var. Yani bu Türk, Türkiye çerçevesinde öğrencilerin bir arada olması ve bir şekilde birbirlerine emeğiyle, bilgisiyle, kuvvetiyle bir arada olmaları ve birbirlerine destek olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ve biz, e, güzel bir şey yapıyoruz burada ve bu bir Mayıs, e, en kitlesel katılım oldu Hacettepe'den. Yaklaşık yüz yirmi yüz otuz kişi, e, bir arada yürüdük ve umarım tekrarlarız bu tip etkinlikleri. Önümüzdeki sene de devam edebiliriz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şimdi yanımızda Murat ve Doğukan arkadaşımız var. Arkadaşlar hangi topluluktansınız?
E, Queer Dear, diğer ismimiz e, Hacettepe Üniversitesi Queer Araştırmaları Topluluğu.
Arkadaşlar bugün e, merdiven boyama etkinliği var ve e, geçen sanırım iki sene önce tekrar yapılmış. Bu etkinliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya aslında yani baktığımız zaman hem görünürlüğümüzü arttırıyor, hem diğer topluluğa ortak etkinlikler yaptığımız için işbirliğimizi ve dayanışmamızı da arttırıyor. Ve kampüs içerisinde bir farkındalık uyandırıyoruz. Ve hani şöyle bir şey var. Bu merdivenlerden her gün yüzlerce insan geçiyor. Yani birçok fakülteye gidip, gidip gelebilen insanlar bu merdivenlerden geçiyor sonuçta. Bu şekilde de aslında hem görünürlüğümüze hem dayanışmamızı yükseltmemize sebep oluyor, yani yardımcı oluyor daha doğrusu.
Ee, arkadaşlar bir de geç, dün e, Soma'nın yıl dönümüydü ve bugün onunla ilgili olarak da üç yüz bir madencinin ismi yazılıyor. Peki siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dezavantajlı gruplar olarak biz e, L G B T haklarını savunan bir topluluğuz. E, dezavantajlı e, grupların e, yanında oluyoruz demek bu aynı zamanda. Sadece L G B T hakları için değil, e, eee, ezilen kadınlar, eee, ezilen işçilerin de yanındayız. Dolayısıyla eee, Soma'nın yıl dönümünde eee, yaptığımız etkinlikleri yine eee, sadece Soma olayları olayında değil, eee, benzeri durumlarda da eee, gündeme getirmeye çalışacağız.
Teşekkürler. Bir de e, bu sene bir Mayıs Hacettepe Biat Etmez e, pankartı altında öğrenciler olarak yürüdünüz. E, ve bundan sonra da böyle bir ortak etkinlikleriniz devam ediyor. Şu anda da merdiven boyama etkinliğiniz devam ediyor. Hani birlik ve dayanışma içerisinde herhalde yürüyor bunlar. Peki siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda?
Açıkçası evet, bir dayanışma ağı oluşturduk kendi aramızda, bir iletişim ağı oluşturduk. Fakat bunun hala yeterli olduğunu düşünmüyorum. Hani mesela okulda yüzden fazla topluluk varken biz şu an sadece sekiz dokuz topluluk bir araya gelebildik. Bu zamanla gelişecektir. Evet, biz bunu hani şurada kuralı iki üç hafta falan gibi bir süre oldu. Biz bunu geliştirdikçe, daha da güçlendikçe çok daha verimli bir hale gelecektir. Daha iyi sonuçlar alacak, olacaktır mutlaka.
Peki başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Eee, fobinin, homofobinin olmadığı, eee, herkesin çok daha mutlu olduğu, eee, renkli bir kampüs diliyorum ben.
Teşekkür ediyoruz. Biz de öyle diliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şu an yanımızda Toplumsal Araştırmalar Topluluğu'ndan e, Merve ve Hande var. Arkadaşlar, merdiven boyama etkinliğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eee, oldukça güzel başladı. Eee, geniş bir katılım vardı. Eee, bayağı güzel oldu ve eee, gerçekten Beytepe'nin böyle bir birliğe ihtiyacı vardı topluluklar anlamında. Bu alanda onu sağladığımızı düşünüyoruz.
Eee, ben bir farkındalık yaratması açısından çok gerekli buluyorum. O yüzden de katılımın bu kadar çok olmasını çok iyi karşılıyorum. Çok güzel bir etkinlik oldu bizim için.
Hı hı. E, peki e, etkinliğin devamında üç yüz bir madencinin e, isimleri yazılacak. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eee, zaten kaza değil cinayet, kader değil katliam bizim şiarımız. Eee, biz sosyoloji öğrencileri olarak e, iktidarın değil, e, ezilen halkların e, ve ezilen sınıfların yanında e, olmayı kendimize şiar biliyoruz. E, bu bağlamda yapılan bu etkinlik Beytepe'de tekrardan bir sınıf mücadelesinin en azından bir kolun olduğunu bize gösterecek. E, bu bağlamda arkadaşlarla beraber bu etkinliği yapmayı faydalı bulduk. Buradan tekrardan e, maden şehitlerimizi anıyoruz ve ailelerine başsağlığı diliyoruz. E, ve elbette ki bunun hesabı mahşere kalmayacak, sorulacak.
Ee, bizim için, ülkemiz için çok büyük bir yıkım oldu. Ee, çok büyük bir facia geçirdik, çok, çok büyük bir facia atlattık. Bunun üniversitelerde yankı bulması için e, üç yüz bir işçinin isimlerinin yazılması üniversitede tekrar bir e, hareketlilik göstereceğini düşünüyoruz. E, bu yüzden merdiven boyama etkinliğinden hemen sonra üç yüz bir işçinin ismini arkadaki duvara yazacağız. E, bu kadar. <laughs>
Peki, eee, bir Mayıs'tan beri hani ortak bir, eee, topluluklarla ortak etkinlikler düzenliyorsunuz. bir Mayıs'ta da beraber katıldınız. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, e, biz B T P öğrenci olarak aslında birazcık dağınık e, etkinlikler yapıyorduk. E, bir Mayıs bizim için hem anlamlı bir gün, e, ben de bir şey çocuğuyum bu arada. E, bu platformda bir arada gel-, bir araya gelmek bizim için çok anlamlıydı söylediğim gibi. E, bir Mayıs'ta bir araya gelmemiz özellikle ya tabii daha çok, e, ezilen, e, halklardan arkadaşlarımızı da bir araya getirmiş oldu ve aramızdaki bağı güçlendirdi. E, Hacettepe'de, yani daha doğrusu üniversitelerde böyle bir etkinliğin yapılması aynı zamanda üniversite arkadaşların, e, birbirine olan bağlılığını da gösterdi. Biz o gün korteje Hacettepe, ODTÜ ve Gazi'li öğrenciler olarak çıktık. E, ve oradaki coşkuyu size anlatamam. Çok güzeldi. E, bu şekilde ifade edebilirim.
Ee, biz bir Mayıs'tan önce kendi etkinliklerimizde e, az kişi sayısıyla öz şeyler yapmaya çalışıyorduk. E, fakat bir Mayıs'ta bizi çoğu arkadaş birbirimize iletişime geçerek birleştik. Ve bu bizim için çok güzel bir şey oldu. Çok fazla insanla çok fazla etkinlik yapabiliyoruz. Mayıs ayımız o kadar dolu geçiyor ki şu an etkinliklere yetişemiyoruz. Çok güzel bir durum bu. Bütün kış boyunca sanki stabil geçen bir hayatımız oldu ama şu an baharın gelmesiyle ve toplulukların birleşmesiyle o kadar renkli, o kadar güzel, o kadar envai çeşit şey yaptık ki gerçekten çok gururlandırıyor bu insanı. Ve çalışan toplulukların faaliyetleri de farkındalık açısından çok aşırı güzel etkinlikler. O yüzden herkesin katılımı e, oluyor. Yani çok fazla insanın katılımı oluyor. Bu bizim için çok, çok ileri bir noktada bir çalışmaydı. O yüzden çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Yani Mayıs ayı ve Haziran ayı özellikle bizim için çok güzel geçecek.
Teşekkür ederiz. Eee, şimdi yanımızda Çağdaş Yaşam Topluluğu var. Eee, Dilara ve Koray'la beraberiz. Arkadaşlar, merdiven boyama etkinliğini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hatta şu anda sanırım barış işareti yapılacak arkada. <laughs>
Öncelikle ben konuşayım. Ee, bu etkinlik çok güzel bir etkinlik. <laughs> Ee, hükümetin bize dayattığı gri, grilerden kurtulma etkinliği de aslında diyebiliriz buna. Yani biz hayatı renkli yaşamak istiyoruz. O yüzden bence çok güzel bir etkinlik. Bir de tüm toplulukların hep birlikte yapmış olması daha güzel bir şey. Çünkü e, topluluklar kendi başlarına etkinlik yapmaları ayrı, bütün toplulukların hep birlikte bir etkinlik yapması daha bir güzel diye düşünüyorum.
Ee, şimdi bir de etkinlik çerçevesinde bundan sonra üç yüz bir madencinin ismi yazılacak. Bunu okulunuza nasıl bir e, katkısı olacağına inanıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Nasıl değerlendiriyoruz? Ee, biz özellikle bu sistemin içindeki sistem insanları olarak her şeyi çok çabuk tüketiyoruz artık. Sevgi dolu anlarımızı, arkadaşlıklarımızı, kötü olayları, acılarımızı birdenbire unutuyoruz. Evet, o an yaşıyoruz. Sosyal medyada herkes çok güzel paylaşıyor o gün. Ertesi gün hiçbir şey hatırlamıyoruz. Ee, dün yıl dönümüydü bu acı elim olayın. Ee, bizler de öncelikle üniversitelerde böyle bir örgütlenmeye giderek bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Artık hiçbir şey unutulmasın istiyoruz. Ee, tepki olarak yazacağız. Ee, onlara da başsağlığı diyoruz. Cidden aileleri çok büyük acı kayıplar yaşadı ve bir hiç uğruna yaşadılar. Ee, bakalım, umarım artık bazı şeyler değişir, bu düzen değişir diye düşünüyoruz. Zaten çağdaş yaşama giden yol da bunu gerektirir. Çağdaş insanlar olmayı gerektirir. Rengarenk boyadık. Hepimiz buralarda farklı birer rengiz zaten. Bu renkleri temsil ediyoruz ve hepimiz birlikte bir gökkuşağı oluşturuyoruz. Öyle. Daha ne diyorsun?
Şey, bir Mayıs'ta zaten ortak olarak bir e, çerçevede yürüdünüz. E, etkinlikleriniz artık böyle toplulukların ortak etkinlikleri olarak devam ediyor. Hani bu topluluklarla ortak etkinlikler etkinlikler olması nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani biraz önce belirttiğim gibi hani topluluklar tek başına tamam çok güzel etkinlikler yapıyoruz ama e, topluluklar birleştiği zaman hem farklı insanlar tanıyoruz. Sonra e, daha güzel şeyler başarabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü her topluluğun kendine göre e, düşündüğü şeyler var, güzel şeyler var. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman gerçekten ortaya çok güzel şeyler çıkıyor. Yani mesela bir Mayıs'tan önce burada bir etkinlik yapmıştık. Yaşam alanlarımızı temizliyoruz etkinliği diye. Gayet güzel bir etkinlik olmuştu. Hem öğrenciler çok güzel bir izlenim, öğrencilere çok güzel bir izlenim yarattık. Bazı işçiler bizi destekleyen ifadeler kullandı. Bu bizi çok mutlu etti yani. Belki de bir topluluk olarak yapsaydık, bu, e, evet bu kadar kitlesi olmayabilirdi.
Bu kadar kitlesel olmayabilirdi.
Böyle.
Peki, çok teşekkürler.
Şu an yanımızda Alevi Kültür Araştırma e, Araştırmaları Topluluğundan e, Ceyda ve Berfin arkadaşımız var. Arkadaşlar, merdiven boyama etkinliğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Keyifli, çok çok keyifli geçiyor, renkli. Bu gri dünyada renklere ihtiyaç var.
Eee, hiçbirimiz birbirimizi tam olarak tanımıyoruz ama bu ortak etkinlikte beraberiz, aynı sesteyiz.
Farklı farklı kültürlerle farklı farklı renklerde buluştuk.
Arkadaşlar, e, bir de etkinliğinizin devamında üç yüz bir madencinin de ismi yazılacak. Peki siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ülkenin yüz karası olarak aslında sadece burada değil her yerde her an karşımıza çıkan acı bir olay bu. Ee, salt maden ocağı kazalarıyla ilgili değil. Ülkenin birçok taşeron işçi sorunu başta olmak üzere birçok sorunu var. Bunlara da değinerek çok en azından farkında olduğumuz insanlara duyurmuş oluyoruz.
Aynen öyle. Eee, sadece on üç Mayıs'larda değil, her gördüğümüzde, o duvarda gördüğümüzde unutmamak için yazma gereği duyduk. İyi olacak, iyi bir etkinlik olacak.
Kadınların meydanımız var, Mor Meydan. Onun da karşısında.
Orayı da çekeriz zaten, gösteririz izleyicilerimize. Ee, peki arkadaşlar, bir de bir Mayıs'ta siz zaten ortak bir e, pankart altında beraber yürüdünüz Hacettepe öğrencileri olarak. Şimdi tekrar topluluklarla ortak etkinlikler yapıyorsunuz. Peki bu hani ortaklaşa bir dayanışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Olması gereken bu diye düşünüyorum. Çünkü bir arada yaşıyoruz. Farklı topluluklarla kendimizi tanıtmaya çalışırken diğer toplulukları da tanımak gerekiyor. E, yalnızken kimse bir şey yapamıyor.
İlk bu yola başladığımız zaman, eee, yine altı yedi topluluktuk ama standta çok fazla şey yapamamıştık ama son gün, eee, pankartı hazırlarken gayet güzel etkinlikler yaptık. Zaten oraya gittiğimizde de hani acaba kalabalık olacak mıyız, acaba kimse gelecek mi falan derken, eee, bayağı bir kalabalıkla o alana girdik. Çok güzeldi.
Birbirimize sahip çıktığımızı göster- göstermiş olduk.
Peki çok teşekkür ederiz. <laughs> Şu an yanımızda biyoloji topluluğu var. Ben sağ baştan sayıyorum. Serhat, Semih, Sevilay, e, Onur ve Gülsena. Yes. E, şimdi arkadaşlar, e, bu merdiven boyalama etkinliğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle biz tutayım. Biyoloji topluluğu olarak e, kampüste barışın sesi ve doğanın talanına dur diyen öğrencilerle beraber uzun yıllardır beraberiz. E, bu hem yaptığımız daha önce Ekoloji Çevre Öğrenci Kongresi olsun, Evrimsel Biyoloji, Biyoloji Öğrenci Kongresi olsun. Bizler hem bilimsel aktivitelerin üniversitelerde yer almasını hem de aynı zamanda üniversitedeki çeşitliliğe, renkliliğe, Barış ortamının tek sağlanması amacıyla, e, fikirlerin açıkça, özgürce savunulması amacıyla birçok etkinlikler yaptık. E, ama bu etkinlikleri e, yaptıktan sonra iki bin on üç yılında e, ülkemizdeki çıkan e, halkların doğanın talanına dur diyen isyanıyla beraber bir pik yapmış oldu. Bizler de biyoloji topluluğu olarak buna kayıtsız kalamadık. Özellikle İstanbul'da başlayan bu e, merdiven boyama etkinliğinden sonra bizler de dedik ki biyoloji topluluğuna destek veren öğrencilerle beraber, akademisyenlerle beraber bu etkinliği hem üniversitemizde gerçekleştirelim hem de e, sokak sanatı projelerinin de tekrardan üniversitede açığa çıkması ve üniversitenin gerçek özgür akademik bir ortam haline gelmesi için e, bir e, anahtar noktası açalım dedik. Bu yüzden iki bin on üç yılında e, Haziran'dan e, sonra biz kampüste merdiven boyama etkinliğini ve barış işaretini olan barış simgesini e, kütüphane önüne çizdik. Ve daha sonra iki bin on üç on beş yılına geldiğimiz zaman ise e, ülkemizdeki isyanlara yeni isyanlar, acılara ise yeni acılar katıldı. Biz dedik ki e, biyoloji topluluğu olarak iki bin on üçte yaptığımız bu işi bu sefer daha büyük topluluklarla beraber genişletelim ve e, Soma etkinliğiyle beraber birleştirerek üç yüz bir madencinin öldüğü e, Soma katliamında ölen işçilerin isimlerini hem aynı zamanda e, gökkuşağı merdivenin yanındaki duvara yazalım. Hem de bunu yaparken diğer kampüste bizim gibi düşünen, doğanın talanı dur demek isteyen, emekten, kadından yana olan, Türkiye'deki farklı kimliklerin, cinsel kimliklerin e, özgürce ifade edilmesinden yana olan topluluklarla beraber bir araya geldik. Bu yüzden de hem psikoloji topluluğu, kitap topluluğu, sağlık araştırma topluluğu, toplumsal araştırmalar topluluğu, kadın çalışmaları topluluğu, e, Hacettepe L G B T topluluğuyla beraber ve Hacettepe Çağdaş Yaşam topluluğuyla beraber, bu et, Alevi Kültür Araştırma topluluğuyla beraber bu etkinlikleri organize ettik. E, son hali de gördüğünüz gibi kampüste renkli bir görüntü evet, hala devam ediyor yani.
Başka değerlendirmek isteyen var mı?
Ee, Serhat çok güzelce açıkladı ama hani e, onun üstüne neler söyleyebilirim çok bilmiyorum açıkçası ama e, Haziran'ın Haziran direnişinin ardından biz Serhat'ın da söylediği gibi e, biyoloji topluluğu olarak böyle bir etkinlik yaptık. Yaşam alanlarımızı renklendiriyoruz ve e, Gezi'de biz de varız. E, burada biz de varız, biz de isyan ediyoruz, biz de doğanın talanına karşı çıkıyoruz. İnsanın sömürülmesine, doğanın sömürülmesine e, karşı ayakta durduğumuzu gösteriyoruz diye böyle bir etkinlik düzenlemiştik ve dediği gibi işte üniversitenin birçok bileşeniyle biz şu an bu etkinliği yeniden yapıyoruz. E, unutmadığımızı göstermek için önemli aslında bu. E, unutmadık ve e, Yine bu direnişi her zaman biz sahipleniyoruz ve e, bunu daha da geliştirerek, daha da yaşam alanlarımızda, e, üniversitemizde, okuduğumuz yerlerde ve e, yine tüm yaşamımızda yer alan yerlerde biz bunu göstermek için e, böyle çalışmalar yapıyoruz aslında. Ve yine e, Serhat'ın da söylediği gibi biz üç yüz bir madencinin e, orada bir kaza sonucu ölmediğini, kazanın onla, onların fıtratında olmadığını e, söylemek için yine aynı şekilde üç yüz bir madencinin, öldürülen, katledilen üç yüz bir madencinin ismini buraya yazıyoruz ve e, bu sadece bölgenin sorunu değil, bu sadece madencinin sorunu değil, aslında e, tüm iş kollarında, tüm emekçi, işçi ve işte mavi yakalı, beyaz yakalı tüm insanlarda da biz bu sömürüyü görüyoruz ve biliyoruz aslında ve e, bu büyük acıyı biz de üniversitemizde unutmamak adına, e, bu savunuyu devam ettirmek adına, çünkü biliyoruz onların e, çalışma alanları, e, çalışma koşulları iyileştirilmedi ve e, bu maden e, şirketinin sahiplerinin e, ve yine bu aslında emekten sömür, emekten yana değil sömürüden yana olan e, tüm e, insanların aslında bir şekilde devlet tarafından, hükümet tarafından ödüllendirildiğinin farkındayız ve biz buna karşı çıkıyoruz. Biz e, tüm bu insanların e, yaşam şartlarının, e, çalışma şartlarının e, iyileştirilmesi, arttırılması ve insanca bir yaşam talep ettiklerini biliyoruz ve biz de e, bu mücadelede e, üniversite öğrencileri olarak, üniversite toplulukları olarak, üniversite bileşenleri olarak biz de burada e, söz hakkına sahip olduğumuzu düşünüyoruz ve biz de e, tüm bu mücadeleye, tüm bu direnişe destek veriyoruz ve herkesi mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz.
Teşekkürler. Arkadaşlar şey soracağım. bir Mayıs'ta e, ortak bir e, pankart altında yürüdünüz ve tekrar etkinlikleriniz bu bağlamda devam ediyor bir sürü e, topluluklarla beraber. Bu e, ortak e, mücadeleyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sanırım bu Semih
Yani <clears throat> ortak mücadeleyi nasıl değerlendiriyoruz? Şöyle bir şey var. Eee, ne kadar o ne kadar fazla eee, birlikte olursak kampüs içerisinde o kadar daha o kadar güçlü oluruz yani. Bu hayatın her yerinde bu şekilde, yani bir tek kampüs içerisinde düşünmemek lazım. Biz tabii bu hayatın her yerinde olan bu gerçeği kampüs içerisine de taşımış olduk. Yani bütün topluluklar dedik ki haydi işte bir etkinlik yapalım. İşte sonrasında bir Mayıs, sonrasında işte merdiven boyama, ee, gelecek bir etkinlik daha var işte yaşayan kütüphane. Bunların hepsini birlikte yapıyoruz. Bu da bizim aslında daha e, nasıl diyeyim güçlü, daha etkin hale e, gelen bir birliktelik oluyor. Yani iyi değerlendiriyoruz yani. <laughs>
Başka değerlendirmek isteyen var mı?
Eee, şunları <chuckles> söylemek istiyorum ben. Emm Eee, gerek çevreye, gerek doğaya, özgürlüğe, eee, birliğe karşı olan eee, herkesin, her kesimin eee, getirdiği, bir arada olduğu, eee, bir arada oluşturduğu, yarattığı gücün üzerine bir eee, gücün olabileceğine ben inanmıyorum. Eee, aslında bu tür etkinliklerin eee, oluşturduğu en güzel şey de bu. Yani e, yüreğinde çevreyi, doğayı, birliği, beraberliği, eşitliği, kardeşliği e, içeren herkes bu etkinlikte bir araya geliyor. Yani bu etkinliklerin zaten temel noktası bu. Bizleri bir araya getirmek. Aslında ne kadar büyük bir güç olduğumuzu bize gösteriyor. Şimdi etkinliği nasıl değerlendiriyorsunuz dediniz ya, en güzel yanı da bu aslında. Ne kadar aslında e, bazen kendimizi yalnız hissetsek de, güçsüz hissetsek de aslında ne kadar büyük bir güç olduğumuzu bize hissettiriyor ve bu e, birliği, beraberliği devam ettirmemizi sağlıyor. Yani ben bu etkinliklerin bu açıdan çok önemli olduğunu ve katılabilecek herkesin de katılması gerektiğine inanıyorum. Ne olursa olsun gerek Gezi direnişinde kaybettiklerimiz, gerek Soma'da kaybettiklerimiz olsun, hiçbirini asla unutmayacağız ve biz bu e, ihmalkarlıkların, bu e, kaza olarak e, ya da işte işin fıtratı olarak adlandırılan hiçbir şeyin e, işin fıtratında olmadığını, e, bilinçli yapıldığını e, e, düşünüyor ve e, bunun işte en azından yapabileceğimiz, inanabildiğimiz kadarıyla e, mücadelesini verebileceğimize inanıyoruz e, ve böyle de devam edecek yani. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Değerlendirmek ister misiniz siz de?
Yani benim arkadaşlarımın söylediklerine çok fazla ekleyecek bir şeyim yok aslında. Hepsi gayet güzel açıkladılar. Ee, bizim ülkemizde her şey çok çabuk unutuluyor. Her şeyin üstü çok çabuk kapatılabiliyor. Biz aslında buraya üç yüz bir madencimizin ismini yazarak bunun biraz daha göz önüne çıkmasını, da unutulmasını biraz daha olsun geciktirmek için böyle etkinlikler yapıyoruz. Ee, kampüste biz biyologlar olarak ve diğer tabii, e, etkinliğe katılan arkadaşlarımız olarak daha iyi bir, e, ortam sağlamaya, daha, e, yaşanabilir çevremizi daha çok korumaya, bazı şeylere karşı çıkmaya, ne kadar çok kalabalık olursak bu şekilde daha çok sesimizi duyurmaya çalışarak kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve, e, bence gayet de başarılı oluyoruz. <laughs> Görüyoruz yani burada insanlar, e, yardımcı olmak istiyorlar, katılmak istiyorlar. Daha çok inşallah daha güzel etkinliklerimiz olur, devam eder bunlar ve daha güzel madencilerin veya başka iş gruplarının daha, e, iyi ortamlarda çalışmalarını belki <laughs> sağlayabiliriz bu şekilde. Hani çok fazla, e, dikkate alınmıyoruz ama umarım bir gün alınacağız. Buna katkıda bulunmak bizi çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dance beat the battle of Jericho, Jericho, Jericho.
Joshua beat the battle of Jericho, and the walls come tumbling down.